Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat vermeyenlerin ahiretteki azabını şöyle bize anlatıyor. Çok dehşetli bir şekilde azaba uğramaktadırlar. Efendimiz birçok hadislerinde bunu böyle anlatıyor ki insanlar anlasınlar, işin ehemmiyetini kavrasınlar. Buyuruyor ki deve, sığır ve davar sahibi olup da bunlardaki Allah'ın hakkını eda etmeyen herkes kıyamet günü bu mallar olduğundan daha çok ve mümkün olduğunca iri ve şişman olarak geleceklerdir. Hani beş devede zekat verilir. Sığır otuz tane olunca otuz sığırda zekat verilir. Koyun kırk tane olunca kırk tane de zekat verilir. Böyle bu malları olup da vermeyenler bu malları, hayvanları Cenab-ı Allah mahşer gününde öyle bir büyütecek, öyle bir iri şekilde getirecek ki adam onlar için düz ve geniş bir yere oturtulacak. Harran Ovası gibi düşünün, bir yere oturtulacak. Hayvanlar bacakları ve tabanlarıyla onun üzerinden geçecekler. Otoban gibi, otobandaki arabalar nasıl otoban üzerinden geçiyorlar? Bu adamlar da yatırılacak. Onların o zekat vermedikleri hayvanları onları çiğneye çiğneye geçecekler. Geçiş sırasında sadece geçmekle kalmıyor, boynuzlarıyla toslayacaklar ve ayaklarıyla onları ezeceklerdir. İçlerinde boynuzsuz veya boynuzu kırık bir hayvan da bulunmayacak. Belki dünyadayken olabilir, hayvanların arasında boynuzsuzu, boynuzu kırık olan vardı. Orada o da olmayacak. Hepsi sağlam boynuzlarıyla onları toslayacaklardır. Bu şekilde sonuncusu da üzerinden geçince, en son hayvan da geçince artık geçiş tekrar başlayacak. Mahlukattan hesabı tamamlanıp hüküm verilinceye kadar bu hal devam edecek. Yani bütün mahlukatın Cenab-ı Allah'ın Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar yarattığı bütün insanların hesabı, kitabı bitene kadar bunlar bu şekilde mahşer yerinde azap olunacaklardır.